Tam şu bölgeden ısırdı. Burada 3 dikiş var şu bölgede.
Arka kısmında değil mi dikişler?
Tam şurada.
Anladım.
Refüjdeyken arkadan saldırınca şu bölümü ısırdı. Burada tam 3 dikiş bölümü var. Ve morluklar var. Ha, bu ufak bir yara açıkçası.
Evet.
Daha büyük de olabilirdi. Köpek değil, köpek sürüsü demek daha doğru olacak. İşin açıkçası ben Kundu bölgesinde oturuyorum. Hani turizmin iyice göbeğinde olan bir bölgede. 27'si akşamıydı. Bir yürüyüşten dönüşte siteye bir 10-15 metre kala açıkçası orada bundan bir köpek grubu vardı. Yerde yatıyorlardı. Ben de köpeklerden korkan bir insan değilim. Köpek demeyelim aslında, sokak hayvanlarımız diyelim, can dostlarımız.
Yaklaştım, hani işlerinden geçecektim. Belki hata ettim o anda. Ama birdenbire havlayarak üzerime doğru saldırdılar. Sürü psikolojisi veyahut da grup psikolojisi diyelim. Hani sayılarını çok iyi hatırlamıyorum ama tahminim 10-12 adet vardı sanıyorum. Tabii ister istemez ne kadar sakin kalmaya çalışsam da daha üzerime iyice yaklaşmaya başlayınca panik yapmamaya da çalışsam artık iyice yaklaşınca yola doğru kendimi attım istemsiz bir şekilde. O da bir hataydı ama artık o anda bir anda artık kaçış düşünüyorsunuz. Yola attım, Allah'tan araç trafiği yoktu. Orta refüje doğru geldim. Araçlar yavaşladı, müdahale eden olmadı. Ama o esnada muhtemelen bir veya iki tanesi arka bacağım bölgesinden ısırdılar. Sonra ben tabii karşı tarafa geçtim ama tabii yaralanmış olduğum için hemen müdahale için hastaneye artık geçiş yaptım. 3 dikiş atıldı. Tabii şişlik ve morluk var. Şu an tabii göstermem mümkün değil. Yani sıklıkla olduğunu duymuştuk. Antalya'da özellikle çok olduğunu duyuyorum ama o bölgede köpek grupları, ben 2-2,5 senedir orada oturuyorum. Ara ara duyuyordum ama bu kadar yaralanma olduğunu çok duymamıştım. Tabii gündemi de takip ediyoruz. Marha kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyorum. Maalesef yani orada dediğim gibi o anlık panikle ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz tabii ki. Ne kadar sakin kalmaya çalışırsanız da. O an Mahra'nın ben duygularını artık hani bir şey diyemiyorum. Çocuk psikolojisi daha da zor. Ne yapabileceğini bilmiyorsunuz, kestiremiyorsunuz ki ısırması bir örnek. Daha da kötü olabilirdi. Orada düşseydim üzerimize çullanması ki araştırdım. Bu şekilde olduğunu çok duydum. Turistler var. Birçok vatandaş var orada. Yaşayan, yürüyüş yapan, koşu yapan. Her şeyi geçtim. Çok yakında bir ilkokul var. Birçok çocuk yürüyerek ki okuldan da birçok kez belediyeye talepte bulunulduğunu, şikayette bulunulduğunu biliyorum. Yani ben direkt şikayette bulunmadım ama tabii hastanede belirli kayıtları aldılar. Öğrendiğim kadarıyla da CİMER üzerinden şikayet gitmiş. Bugün belediye yetkilileri de aradılar. Hani bir çalışma yaptıklarını ama önüne çok geçemediklerini de belirttiler. Aksu Belediyesi. İlgilendikleri için de teşekkür ediyorum ama çözüm odaklılık burada önemli. Tekrar bahsettiğim gibi çocuklarımız yani bizlere bir noktaya kadar bir şeyler olabilir ama onları ne kadar savunabiliriz, onlara ne kadar yardımcı olabiliriz? Bizler de korkuyoruz tabii ki bu durumda. Tabii ki onların yaşamaları bizim için çok güzel. Dediğim gibi can dostlarımız onlar bizim. Kesinlikle hani Yok edilmeleri konusunda bir fikrim yok veyahut da önerim yok ama sonuç itibariyle sağlığımız, can güvenliğimiz ön planda olduğuna göre ve huzurlu yaşamak ön planda olduğuna göre bunun bir çözümü olabilmeli, toplanabilir. Belirli yerde birçok insanımız orada ve Antalya bölgesinde bu sokak hayvanlarımızı beslemeye gönüllü insanlarımız var. Saygı duyuyoruz. Bizler de besliyoruz. Hani grup olarak olmaları adetsel anlamda birçok insanı ürkütecektir. Birçok vatandaşın da benimle hemfikir olduğunu düşünüyorum açıkçası.